Canlarım, ee, şimdi kahvaltılık ezmeme başlayacağım arkadaşlar. Sarımsağımı soydum. Ee, iki demet maydanozu iri iri doğradım. Maydanozumu. iki kilo patlıcanımı közledim. Soydum. dört beş kilo biberi soydum. Onu da közledim yine. Şimdi bunların hepsini bir doğrayacağım. Doğradıktan sonra hepsini kazana tencereye koyacağım. Sirke, sarımsak, maydanoz hepsini bir harmanlayıp e, kaynatacağım. Kavanozlara basacağım. Şimdi ben yapımına başlayayım. Domat patlıcanlarımın içleri böyle bak bembeyaz beyaz. İri iri doğrayacağım bunları böyle. Bir de arkadaşlar bu patlıcanın burasını atmadım. Çok lezzetli patlıcanın orası. Közlenmiş patlıcanın kokusu da mis gibi. Şimdi biberlerimi iri iri yine doğrayacağım aynı şekilde. Biberler de onun içine girecek.
Bunları da yine iri iri doğruyorum canlarım böyle. Şöyle ortalarında. Yaklaşık iki kilo da domates doğrayacağım içine. Acı biber koymak istiyordum ama acı biber koymayacağım buna. Ee, yiyen var, yemeyen var evde, o yüzden isteyen sonra arzuya göre tabağına koyabilir. Biber de çok güzel yakışıyor. Bunu tatlı böyle bir kahvaltılık yapacağım. Canlarım benim. Zaten üç domates, üç domates iki kilo geliyor, dört kilo. dört domates iki kilo nereden çıktı? Domateslerimi de yine iri iri.
Son içine iri iri on beş tane sarımsağı şöyle ikiye üçe bölüyorum. Çok inceltmiyorum şöyle. Sarımsaklarımı da doğradım. Bunu da üstüne koyuyorum. Çünkü bunların hepsini bir kaynatacağım. Bir bardak yağımı koydum içine. Şöyle dolu yine bir bardak sirke. Tuz atacağım. Yeterince üstüne. Yani böyle dört kaşık koydum. Bir tane daha yarım şöyle. Tamam. Şimdi iri iri doğradım. Maydanozlarımı üstüne dökeceğim. Ellerimi yıkadım tertemiz. Bunu bu şekilde hepsini bir harmanlayacağım. Canlarım. Biber, domates, sarımsak, maydanoz, patlıcan. Görüntüsü böyle bile albenisi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen utandırma. Yaradana kurban olduğum Allah'ım. Hı.
Orantılı domatesi, biberi, patlıcanı hepsini bir orantılı koyarsam şöyle bundan kepçe girmez. Elimde sürmek istemiyorum içine. Havanla bastırıyorum. Ailecek de seviyoruz bu, bunu bu şekilde kahvaltıda. Canlarım kapakları e, kaynar su döktüm kafasından aşağı. Yeni kapaklarım. Bunları böyle ağızlarını falan sildim. Şöyle sadece suyunu alıyorum. Canlarım doldurdum. Şimdi ateşe koyup kaynatacağım kavanozlarımı bir kaynadıktan e, sonra bir saat, yarım saat kaynatacağım bunları. Kaynattıktan sonra bir, bir gün beklesinler suyun içinde. Ondan sonra inşallah kap, kapı atmaz. Görüntümüz böyle bu. Canlarım, buraya kadar videoyu izlemişsinizdir inşallah. Ee, kavanozlarımı kaynattım, sudan aldım. Bir gece beklediler kaynar suyun içinde. Közlemelik biberim, e, közlemelik patlıcan, türlü kahvaltılık, hepsi bunların kahvaltılık olanlar. Dostlar, sevgili arkadaşlar, canlarım benim. Seviyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Ee, videolarımı izlemeyi, yorum yazmayı, beğenilerinizi bekliyorum. Geriye dönük videolarıma da göz atarsanız sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.